Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu taşlarda ne diyorsunuzdur ama hemenceme anlatacağım ben size. Şimdi bu taşlar normalde masajda kullanılan taşlar. Cildi güzelce masaj yapmak için ve kremlerle güzelce yapmak için kullanılan taşlar. Fakat biz bu taşları ipek kirpik uygulamasında kullanacağız. Gerçekten harika bir iş çıkartan taşlar bunlar. Şu anda elime aldığım zaman bu taşın özelliği buz gibi. Her zaman soğuk. Yani biz ipek kirpik uygulamasında bu taşların üzerine yapıştırıcı damlatıyoruz ve yapıştırıcı alt kısmı ne kadar soğuk olursa kuruma hızı daha da uzuyor. O yüzden biz her bir damlayı uzun süre kullanabiliyoruz. Hemen gelin gösterelim size. İpek kirpik yapıştırıcısı olarak ben Volumix kullanıyorum. Bu yapıştırıcı gayet kalıcılığı güzel bir yapıştırıcı. 2 saniye kuruma hızına sahip. O yüzden ilk olarak yapıştırıcıyı damlatmadan önce iyice çaykalamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde. Yaklaşık bir 5 saniye gibi çaykalamanız yeterli olacak. Her damlattıktan sonra tekrar yeni damlaya ihtiyaç duyduğunuz zaman o zaman da birazcık çaykalamanız yeterli olacaktır. Ve bu arada yapıştırıcıyı damlatırken bazı önemli kurallara dikkat etmeniz lazım. Birincisi çaykalamak, sonra da güzelce açtıktan sonra çok sıkmadan dik tutarak bu şekilde damlatmanız yeterli. Mutlaka ucunu daha sonra kuru peçeteyle bu şekilde silmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa orada donup kalacaktır. İyice kapağını kapatın. İyice kapağını kapatın ve güneş olmayan yerde tutmanız çok önemlidir. Bu şekilde damlamızı damlattık. Gelin bakın. Bu şekilde ben Magic Lash'ın kirpiklerinden kullanıyorum. 0.7 kalınlıkta. Bu kirpiklerle biz 5-6D'ye kadar uygulama yapabiliyoruz. Ben size şimdi nasıl demet yaptığımı da göstereceğim. Bu mix kutu benim için gayet güzel. İçinde 8 milimden 15 milime kadar kirpik var. Ama sürekli kullandığınız bir uzunluk varsa mutlaka ayrı boylardan almanız çok önemli. Çünkü eğer mesela 15-14 milim kullanmıyorsanız elinizde kalabilir. Buna da dikkat ediyorsunuz. Video çekmek için bir sonraki keze söz veriyorum. Güzel bir kamerayı koymak için, sabitlemek için bir şey alacağım. Çünkü böyle çekmek gerçekten çok zor. Şimdi arkadaşlar ben bu kirpiklerle volüm yapıyorum. 0.7 kalınlıkta. Dediğim gibi 6D'ye kadar demet oluşturabiliyorum. Bakın bu şekilde çok rahatlıkla güzel bir demet oluşuyor. Çünkü Magic Lash'ın kirpiklerinin bantları bunun için özel tasarlanmış kirpiklerdir. Çok iyi düşünmüşler. Elde ya da palette çalışan uzmanlar için gayet güzel. İkisi için de önemli çünkü. Bu şekilde demet yaptıktan sonra siz kendinizi doğru alıyorsunuz ve yapıştırıcımıza doğru ilerliyoruz.
Bu şekilde bir demet oluştu. Bakın ne kadar güzel değil mi? Şunu müşterinin gözüne yaptığınızı düşünün. Gerçekten harika bir iş çıkartırsınız. Bir kere daha yapmak istiyorum. Daha güzelce görmeniz için. Ben bu arada bu kirpiklerle maksimum 6D'ye kadar yapıyorum. Burada ne kadar fazla yaptığıma bakmayın. Çünkü elime ne kadar geldi ona göre yapıyorum. Mesela bu şekilde ben 5'te uygulamasını yapabilirim. Cımbız da bu arada çok güzel. Bu da aynı şekilde. Bakın o kadar güzel demet oluyor ki yani kolaylıkla yapabiliyorsunuz ama bu şekilde yapmanız için sizin iyice pratik yapmanız önemli. Bu şekilde. Yapıştırıcı bu arada girdiğimiz konu taştı. Taş, yapıştırıcı beraber güzel bir senkronizasyon oluşuyor. Yani yapıştırıcı taşta daha uzun süre duruyor. O yüzden mutlaka böyle taşları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda daha güzel profesyonel çekimlerde tekrar görüşürüz. Çünkü böyle profesyonel olmayan videoları ben de izlemeyi çok sevmiyorum. O yüzden herkese kusura bakmayın. Tekrar güzel bir videoyla sizinle karşılaşacağız. Kolay gelsin. Hayır arkadaşlar, kimseyle vedalaşmıyoruz çünkü bir önemli şeyi unuttum söylemeyi. Bu taşı daha sonra nasıl yıkayacağız diye soracak olursanız bu taşı kullandıktan sonra görüyorsunuz bu şekilde buraya yani 50'den fazla damla sığıyor. Kullandıktan sonra bir kaba alıyorsunuz ve üzerinden kaynar su döküyorsunuz ve yaklaşık 10-15 dakika bekletiyorsunuz. Ondan sonra oradaki yapıştırıcılar kendi kendine çıkacaktır ya da elinizle hafif böyle oynattığınızda çıkacaktır. Hiçbir problem yok. Ve tekrar yeniden kullanıyorsunuz. O şekilde gayet basit ve pratik bir şekilde hem yapıştırıcımız daha uzun süre kullanabiliyoruz, her bir damlayı daha doğrusu, hem de sağlıklı bir işlem yapmış oluyoruz. Herkese tavsiye ediyorum. Bu taştan kullanabilirsiniz. Bu taşı almak için de İpek Kirpikcim Instagram sayfasından orada yazın bize. Biz bu taşları size hızlı bir şekilde ister kargo ister yerimize gelip alabilirsiniz. Herkese şimdi hoşçakalın.